Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 12. sınıflar mesleki Arapça dersimizin 3. ünitesine geçiyoruz. Birinci dersimiz Peygamberimizin hicret sonrası hayatı. Siretün Nebiyyi Ba'del Hicreti. Hadi başlayalım dersimize. Öncelikle kıymetli arkadaşlar, duymuş olduğumuz kelimelerin altlarını çizmemiz isteniyor. Birinci duyduğumuz kelime es-siratü. Ne demekti sirat? Hayat demek biliyorsunuz. İkinci duyduğumuz kelime el-hicratü. Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye 622 yılında yapmış olduğu yolculuk. Üçüncü cümlemizdeki kelimemiz el-muhaciru. Mekke'den Medine'ye göçenlere verilen isim. El-ensaru da Medine'de Mekke'den gelenlere yardım eden Müslümanlara verilen lakap. İkinci bölümde duymuş olduğumuz kelimeleri, cümleleri yazmamız isteniyor. Duymuş olduğumuz cümleler el-müahatu beynel muhacirine vel ensar. Muhacir ve ensar arasındaki muahat yani kardeşlik anlaşması. Vesikatul Medine, Medine Sözleşmesi. Ehl-i Suffe, Suffe ehli. El Mescidün Nebeviyyü de Efendimizin mescidi. Üçüncü bölümde kıymetli arkadaşlar eşleştirme bölümümüz var. Burada da kelimelerimizi parantez içerisinde verilenlerle boşlukları doldurmamız isteniyor. İlk kelimemiz el-muahatu beynel muhacirine vel ensar. Muhacir ve ensar arasındaki kardeşlik anlaşması. İkinci duyduğumuz kelime vesikatül Medine. Medine Anlaşması Sözleşmesi. Daha sonraki ehl-i suffe yani Suffa ehli. Son olarak da el mescidün nebeviyyü yani Peygamber Efendimizin Mescidi Nebisi. Geçelim konumuzun tercümesine değerli arkadaşlar. Tercümemiz biraz uzunca, yavaş yavaş yapalım. Legat bu'iser rasulü. Şüphesiz ki Efendimiz gönderildi, değil mi? Bir risaletir rahmeti, rahmet olarak neye, kime? Lil alemin, alemlere. Peygamber Efendimiz mesajıyla alemlere rahmet olarak gönderildi. Ve zahera ortaya çıktı. Zalike bu durum fi siratihi o öncesinde, neyin öncesinde? Kablel hicreti, hicretten önce ve ba'deha ve hicretten sonra. Yani bu durum hicret öncesinde ve sonrasında hayatında ne yaptı? Ortaya çıktı. Siratihi hayatında demek.
Ve hine hacera Rasulü, Peygamber Efendimiz hicret ettiği zaman ilal Medine, Medine'ye kâne idi evvelü e'malihi, ilk yaptığı iş binail mescidi, bir mescit binası yapmaktı. Ellezi tugamu fihi salah, orada namaz kılınan ve tudari fihi umurut devle, devlet işlerinin görüldüğü ve gayruha ve diğer işlerin. Ve yeskunu fihi, kalıyordu orada el fukarâe, fakirler, min ehli suffe, suffe ehlinden fakirler de orada kalıyordu şeklinde tercüme edebiliriz bu cümlelerimizi. Diğer cümlemize geçelim. Sümme sonra kânet oldu el müâhatu, kardeşlik oldu, kardeşlik anlaşması oldu. Nerede, kimler arasında? Beyne muhacirine vel ensar, ensar ve muhacir arasında. Fakat kadimel muhacirune, muhacirler geldiler. Min Mekke'te, Mekke'den geldiler. Mükerreme, şerefli Mekke'den geldiler. Tarikine, bırakarak, veraehum arkalarında, külle envalehim. Külle envalihim demek arkalarında bütün malları bırakarak ne yaptılar? Medine'ye geldiler. Fe ehahum, kardeş yaptı onları Resulullah, Allah'ın Resulü, me'al ensar, ensarla birlikte. Evet, onları Peygamberimiz ensarla ne yaptı? Kardeş kıldı. Tercümemizin son bölümünü yapalım. Sümme sonra kânet el muâhatu, kardeşlik anlaşması beynel muhacirine vel ensar, ensar ve muhacir arasında oldu. Fakat kadimel muhacirune, muhacirler gelmişlerdi min Mekketel mükerreme, Mekke mükerremeden, tarikine veraehum, arkalarına bırakarak, küllem valihim, bütün mallarını, fe ehahum, onları kardeş yaptı Resulullah me'al ensar, Peygamberimiz onları ensarla kardeş yaptı. Vel ameli salisu, üçüncü iş olaraksa ba'del hicreti, hicretten sonra kitabete Resulullahi, Allah'ın Resulü'nün yazdırmasıdır. Vesikatü, vesikasını tüşbihut düstur, yani düsturları ortaya konan, yükümlülükleri ortaya koyan, urifet bilinen bir vesikatil Medine, Medine vesikası diye bilinen iltizamatu sükkanil Medine, Medine'dekilerin, Medine'de yaşayanlar minel müslimine ve Yahudi. Müslümanlardan ve Yahudilerden. Şimdi tam anlamı şöyle yapacağız. Hicretten sonra Peygamberimizin yaptığı üçüncü iş neymiş? Müslümanlar ve Yahudilerden oluşan Medine sakinlerinin yükümlülüklerini yani sorumluluklarını ortaya koyan Medine vesikası diye bilinen ve anayasaya benzeyen bir belgeye ne yaptı? Resulullah kitabet ettirdi. Yani yazdırdı. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de konumuzla ilgili sorularımız var. Sorularımıza cevap vermemiz isteniyor. Üzkür, anlat. Selasetü e'malin, üç iş, fealeha Resulullah. Peygamberimizin yaptığı üç işten bahset. Ba'de gudumihi ilel Medine. Medine'ye geldikten sonra. Evvelü e'malihi, ilk işi neydi? Bina il mescid. Bir mescit yapması, Mescid-i Nebevi yapması. Sümme sonra kânet yaptı. El müahatu beynel muhacirine vel ensar. Muhacir ve ensar arasında kardeşlik anlaşması yaptı. El amelus salis, üçüncü iş ise kitabeti Resulullah vesikatun Medine. Medine vesikası, Medine sözleşmesini Peygamberimizin yazdırmasıdır. İkinci sorumuz eyne kâne yeskûnü ehl-i suffe. Ehl-i suffe nerede yaşıyordu? Kâne yeskûnü ehl-i suffe fil mescid. Suffe ehli mescitte yaşıyordu. Yani Mescid-i Nebevi'de. Üzkür, bahset ve vattahtehu vesikatul Medine. Medine vesikasını ortaya koyduğu hükümlerden bahset. Tuvattihu vesikatul Medine. Medine Sözleşmesi ortaya koyar, açıklar. İltizamatu sükkanul medineti minel müslimine ve Yahudi. Medine'de yaşayan Müslümanlar ve Yahudiler arasındaki uyulması gereken kurallardan bahseder. Kıymetli arkadaşlar, bu bölümde de doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. İnteşaral İslamu bis seyfi vahde. Diyor ki İslam dini yalnızca kılıçla yayılmıştır. Doğru mu? Yanlış. Evvelü a'malu Resulullah, Peygamberimizin ilk işi fi Medineti, Medine'de bina il mescid. Mescid binasını yapmaktır. Doğru. Ehl-i suffe hum egniyâ'un sahabe. Ehl-i suffe diyor zenginlerden, yani sahabenin zenginlerinden oluşur diyor. Doğru mu? Hayır, yanlış, fakirlerinden oluşuyordu. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi de Havvilin nasıl sabık ila hivari me'azu melaike müsteinen bil misal. Misalde olduğu gibi diyor parçamızı arkadaşlarınızla birlikte değiştirin diyor. Eyne zeharat risaletur rahmeti fi bi'setir rasul.
Fi siratihi kablel hicreti ve ba'deha. Efendimizin rahmet olarak gönderilmesi ne zaman nerede ortaya çıktı? Hicretten önce ve sonrasında. Ma evvelu a'malur rasulü fil Medine. Medine'de Efendimizin yaptığı ilk iş nedir? Evvelu a'malihi binail mescid. Mescidi yapmasıdır. Eyne tudaru umurut devle. Devlet işleri nerede idare ediliyordu? Tudaru umurut devleti fil mescid. Mescid-i Nebevi'de idare ediliyordu. Maza tuvattihu vesikatul Medine. Medine Sözleşmesi ne ortaya kor? Tuvattihu iltizamatu sükkanil Medine. Medine'de yaşayanların uyması gereken kuralları. Kavaid kısmındayız kıymetli arkadaşlar. Burada da öncelikle 3 tane cümle var. Parantez, kırmızı olarak yazılmış kelimelere dikkat ederek okuyalım. Ekbelen nasu, insanlar ne yaptı? Kabul ettiler. Alel İslami, İslam'ı ikbalen kebiran, büyük bir teveccühle. Bakın buradaki büyük bir teveccühle kelimemiz kırmızı yazılmış. Nazzama Rasulü, Peygamberimiz düzenledi. Şuunul Medineti, Medine'nin işlerini tanzimen aliyen, en üst seviyede. Cahede, çaba sarf etti. Es-sahabetu, sahabeler, fi sebili, yolunda, neşril İslami, İslam'ın yayma yolunda mücahedeten, tam anlamıyla. Bakın burada da tam anlamıyla kelimeleri ne yapmış? Kırmızı olarak verildi. Neden? Çünkü bu ünitemizdeki kural bunlarla ilgili. Bakın. El fi'lu sülasiyyül mezid. Sülasi mezid fiiller bir harfin vahidin, tek bir harf eklemesiyle yakun olur. Ala erbaati ahrufin. 3 artı 1 ile diyor ne yapar? Mezid fiiller oluşur. Ve yekunu masdaruhu, onun mastarı ala gıyasil evzanil atiye. Aşağıda geldikleri şekildedir. Birinci babı el fe'ale yufailu tef'il. Bak birinci babı fe'ale yufailu tef'il babı. Rattebe yurattibu tertip, düzenlemek. Sebbaha yusebbihu tesbih, Allah'ı yüceltmek. Kaddeme yugaddimu takdim, sunmak. Bakın fe'aleden gelen fiiller bu şekilde. İkincisi ef'ale yuf'ilu if'al babından gelenler ikincisi. Ekrame yukrimu ikramun, ikram etmek. Ehsene yuhsinu ihsanun, iyilikte bulunmak. Esleme yuslimu islamun, Müslüman olmak kelimeler bakın ne yapmış? İf'al babından gelmiş. Üçüncü olaraksa faale yufailu mufaaletun babımızın üçüncüsü de bu. Sülasi mezid rubai dört harflerin. Cahede yücahidi mücahedetün, gayret etmek. Şaraka yuşariku müşareketün de iştirak etmek, katılmak anlamlarına gelen kelimelerimiz de işte bu baptan geliyor.
Hatırlama babından tekrar yapalım. Sülasi, mezid, rubai fiiller kök harflere ne yapıyoruz? Bir harf ilave ederek onları dörde çıkarıyoruz. Ve bunların 3 tane kalıbı var. Tüm mezit fiiller mastarlarına göre isimlendirilir. Yani mesela if'al babı diyoruz. Mezid olduğu için hepsi ne yapar? Mastarına göre. Birinci babımız buydu. Ef'ale yuf'ilü if'alün. İkinci babımız tef'il babı. Yani fe'ale yuf'ilü tef'il. Üçüncü babımızda müfaale babı. Faale yufailu müfaaletün şeklinde kalıpları geliyor ve mastarlarıyla isimlendiriliyor. Şimdi bunlara örnek verelim. Mesela if'al babından ekrame yukrimu ikramun. Gördüğünüz gibi ikram etmek fiili bakın mazi, muzari, mastarı bu şekilde geliyor. İkinci babımız neydi? Tef'il babı. Alleme yuallimu talim. Öğretmek kelimemiz de bu şekilde çekiyor. Müfaaletun babıysa katele, yukatilu, mugateletun. Bakın savaşmak kelimesi de bu şekilde mazi, muzari ve mastar halini alıyor. Peki cümle içerisinde nasıl kullanacağız? Örnek yapalım. Ekrame Ahmedu et-tayfe. Ahmet misafire ne yaptı? İkram etti mazi olarak. Allemallahul insane ma lem ya'lem. Allah insana ne yaptı? Bilmediğini öğretti. Katelel mücahidunel aduv. Mücahitler ne yaptılar? Düşmanla savaştılar şeklinde üç fiilimize de üç cümlede örnek verdik. Şimdi de mazi muzari mastarlara bazı örneklerle devam ettirelim. İfal babından bakın. Ekrame, yukrimu, ikramun. Ehsene, yuhsinu, ihsanun. Esleme, yuslimu, islamun. Sınavda diyelim bir kelime verdi hocanız. Size ifal babından mazi muzari mastarı getirinirse böyle yapacaksınız. Peki tef'il babından gelirse rattebe, yurattibu, tertib. Sebbaha, yusebbihu, tesbih. Kaddeme, yukaddimu, takdim şeklinde yapacaksınız. Üçüncü olarak müfaale babından cahede, yücahidu, mücahedetün. Şaraka, yuşariku, müşarakatün. Katele, yukatilu, mukateletün şeklinde bablara sokacaksınız. Her fiil mastarından bir tane bilirseniz verilen fiilleri de çok kolay bir şekilde uydurabilirsiniz. Sadece burada birleştirme kurallarına dikkat edin. Elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri Arapçada kendisinden sonra gelen harflerle birleşmez. Ancak kendisinden önce gelenlerle birleşir. Bu kuralı unutmayın. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de hulasa kısmındayız. Özet kısmında. Min mastarir rubaiyyü, rubai fiillerin mastarları en yekûn ala ehadul evzanil atiye gelen kalıplardan birisiyle olur diyor. Fe'ale yufa'ilü tef'il, ef'ale yuf'ilü if'al, fa'ale yufailu müfa'aletun şeklinde.
İf'al babımız nasıl yapıyorduk? Ef'ale yuf'ilu if'alun. Tef'il babımız fe'ale yuf'ilu tef'il. Müfaale babı da fa'ale yufailu müfaaletun şeklinde yapılacak. 9. alıştırmamızda cümlemiz var. Bu cümlemizi okuyup altlarını, mastarların altlarını çizmemiz isteniyor. Mastar fiillerimizin altlarını çizeceğiz. Bakın. Kâne fil medinetil muahati beynel muhacirine vel ensar. Medine'de muhacir ve ensar arasında ne yaptı? Kardeşlik anlaşması yapıldı. Muahat. Bakın. Başka fakat kadimel muhacirune min Mekke'te mükerremete tarikine veraehum kullem valihim. Tüm mallarını muhacirler Mekke'de bırakıp gelmişlerdi. Fe ekramel ensaru, burada ekrame mazi fiil şeklinde. İhvanehum ikramen kesiran. Bakın onlara çok cömert davrandı, büyük ikramda bulundu. Ve fi zalike tanzim, bakın tef'il babı geldi. Lil alakati beyne sükkanil medinetil münevvere ve zifihim. Yani Medine'de halkıyla misafirler arasındaki ilişkinin düzenlenmesidir. Ve takdimun tef'il babından li misalil fil uhuvveti fi sebilillah. Allah yolundaki kardeşlik örneği olarak sunulmuştur şeklinde buradaki mastarları sınavda hocalarınız sorarsa bu şekilde işaretlerini koyacaksınız. 10. bölümde yine bir cümle veriliyor. İstemi ile nasıl parçayı dinle, sonra oku, sonra da gelen diğer şu cümlemizdeki boşlukları doldur diyor. Cae fi evveli vesikatil Medine. Medine Sözleşmesi'nin ilk maddesi şudur. Haza kitabun min Muhammedin Nebiyyi. Bu Hazreti Muhammed tarafından hazırlanan bi ennel müminine vel müslimine min Kureyş'in, Kureyşli ve Yesribli Müslümanları ve Yesribli bakın ve min tebi'ahum fellahika bihim, yani kendilerine katılanları, kendilerini takip edenleri ve şarake ma'hum müşareketun fi cihadihim, onlara cihatlarda katılanları ümmetun vahidetun min dunin nas, diğer insanlardan farklı olarak tek bir ümmet kabul ettiği bir sözleşmedir şeklinde bir cümlemiz verilmiş. Şimdi aşağıda evveli vesikatul Medine haza kitabı Muhammedin Nebi bi ennel müminine, bakın burada boş yeri kendimiz yukarıdakinden hatırlayıp yazacağız. Vel müslimine min Kureyş'in ve Yesrib, Yesrib Medine'nin daha önceki ismi biliyorsunuz. Ve min tebi'ahum fellahika bihim ve şaraka me'ahum ve müşaraka. Bakın bu kelimelerimizi aklımızda tutup yazacağız. Fi cihadihim ümmeti vahidin min dunin nas şeklinde boşluklara bu kelimelerimizi bakmadan yazmamız isteniyor.
Evet, 11. bölümde yine fiillerimiz var. Bunları kalıplara uydurup çekmemiz isteniyor. Bakın if'al babımız öncelikle. Eğlaka, yuğliku, igla, eğfele, yuğfilu, iğfalun, et'abe, yut'ibu, it'abun, ecma'a, yucmi'u, icma'un. Peki tef'il babından neler geliyor? Bakalım tef'il babına. Sannefe yusannifu tasnif, nevva'a yunevvi'u tenvi', abbere yuabbiru tabir. Üçüncü olarak mufaale babını işlemiştik. Havele yuhavilu muhaveletun, katele yukatilu mukateletun, baraza yubarizu mübarazetun, zelzele yuzelzulu zelzeletun şeklinde de ba'sere yuba'siru ba'seratun, dahrace yudahricu dahracetun şeklinde fiillerimizin mazilerini böyle bulacağız. Şimdi örneklerimiz var. Rubai mücerret fiillerimizle ilgili neydi? Dört harften oluşan ve fiil kökünde herhangi bir ilave yapılmamış olan fiillere mücerret yani ilavesiz fiiller diyorduk. Mezid olduğu zaman artıyordu biliyorsunuz. Bakın fa'leletun babı var. Fa'lele, yufa'lilu, fa'leletun ya da fi'lalun ikisi de kullanıyor. Dahraca, yudahricu, dahracetun, dihracun şeklinde. Fiil cümle içinde de bakın dahraca zeydun el hacera. Ne yapmış? Zeyd taşı yuvarlamış. Bu şekildeki örneğimiz. İkinci bölümde cümlemiz var. Kelam parçamızı dün dinleyeceğiz. Sonra üktüp ma tesma. Sonra duyduklarımızı yazacağız. Ve minel a'malil mühimmeti ba'del hicreti kitabeti Resulullah vesikatun tuşbihu dustur. Resulullah'ın hicretten sonra gerçekleştirdiği önemli işlerden birisi neydi? Anayasaya benzeyen sözleşmenin yazılmasıdır. Tuvattihu iltizamatul muvatınine dahilel medineti minel müslimine ve yahud. Bu sözleşme Medine içindeki Müslüman ve Yahudilerin vatandaşlıklarını yani sorumluluklarını açıklıyor ve tersumu alakati beynehum ala esası min ihtiramil hukukil vacibat, yani aralarındaki münasebeti, hak ve sorumlulukları saygı temelinde tanımlıyor idi. Yine güzel bir alıştırma var burada. Sınavlarda sorulabilecek bir alıştırma. Fiillerimizi kalıplara uydurup boşluklara doldurmamız isteniyor. Mesela ef'ale, esleme var biliyorsunuz. Fe'ale tef'il babından, sebbehay yine tef'il babından, rakkabe fiillerimizi. Önce if'al, Esleme yuslimu İslam, fe'ale yufa'ülü tef'il, sebbaha yusebbihu tesbih, rakkebe yurakkibu terkib şeklinde bakın burayı boşluğu dolduracaksınız. Müfaale babından faale, bakın müfaaletun ya da fialun şeklinde gelecek. Cahera yucahiru mücaheretun ya da ciharun, faalele yufaalulu faaleletun fi'lalun, dahraca yudahricu dahracetun dihracun, zelzele yüzelzülü zelzeletun zilzalun şeklinde değerli arkadaşlar buradaki boşluklarımızı kalıplara uydurup doldurmamız gerekiyor. 14. alıştırmamızda resimler var biliyorsunuz. Bu resimlere yukarıda verilen kelimelerimizden uygun olanları boşluklara doldurun diyor. Bakın yüeddil farisani, iki şövalye ne yapıyor? Düello yapıyor. Yarışma mübarazaten mümtiaten, eğlenceli bir düello. Eğlenceli olduğu için bakın buraya düelloyu getiriyoruz. Ekrame et-tayfu müstehab, yani misafire ikram etmek nedir? Müstehab kelimemizde burada ikram kelimesini getiriyoruz. İkramut tayfi. Misafire ikram etmek. Dahracetü kurat dahracetün kuratü selci kaviye. Ne diyor? Kar topunun yuvarlanması güçtür. Dahracetün. Tegumul fetatu bi tertibi seririha. Genç kız ne yapmış? Yatağını düzenlemiş. Evet kıymetli arkadaşlar, bundan sonraki alıştırmalarımız tamamen sizlere kalmış yorumlama alıştırmaları. Kısa kısa ben size yine de bazı bilgiler vereceğim. Arkadaşlarımızla ilgili Peygamberimizin muahat anlaşmasını ve muhacir ensar arasındaki anlaşması hakkında konuşun diyor. Ne diyebiliriz? Mesela Sa'a Resulullah munzu duhulihil Medine elleti tethbitu deaimud devletil cedide. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinden beri yeni devletin temellerini atmaya çalıştı. Fekânet min ulel hutuvati. İlk adımlarından biri el muahatu beynel muhacirine vel ensar. Ensar ve muhacir arasındaki kardeşlik anlaşmasıdır. Ki neydi elleti zabet fiha asbiyatil cahiliye. Yani cehalet ön yargılarını ve segatet biha fevarikun nesebi vel levni vel vatan. Soy, renk ve vatan farklarını ortadan kaldırdığı ve kânet min egvat daimi fi binâil ümme. Yani burada diyor ki millet inşasındaki Nasıl? Fi te'sisil müctemi'il müslimil cedid fi Medinetil Münevvere. Yani Medine'deki efendime söyleyeyim kardeşliktir ki millet inşasındaki en güçlü direklerden birisidir. Hatta yetealefu ve yakvi ve yekunu safa vahiden emame a'daihi. Böylece ne yapsın? Güçlensinler, düşmanların önünde de bir taraf oluşturabilsinler şeklinde konuşabilirsiniz. Bunların hepsini sizler yorumlayabilirsiniz. 16. alıştırmamızda addit lizümelâikel a'mâlelletî kâme biha nebiyyü ba'de hicretihi ilâ Medine'l Münevvere. Medine-i Münevvere'ye geldikten sonra Efendimizin yaptığı işlerle ilgili arkadaşlarınıza konuşun diyor. Ne diyeceğiz? Evvel a'malihi, ilk işi binail mescid, Mescid-i Nebevi yapmasıdır. Sümme kânet muâhâtu beynel muhacirine vel ensar. Sonra ensar ve muhacir arasındaki kardeşlik anlaşmasıdır. El amelus salisu kitabeti Resulullah vesikatül Medine. Medine vesikasını Efendimizin yapmasıdır, yazdırmasıdır. Yine arkadaşlarımızla konuşmamız isteniyor. Beyne vesikatül Medine, Medine Sözleşmesi ile ilgili. Vesikatül Medine evvel düsturul muvataneti fil İslam, İslam'daki vatandaşlar için ilk düsturdur, ilk kanundur. Ve tu'rafu hazil vesika, bu vesika bilinir tarihen, tarihiyen, tarih olarak bismi sayfe, sayfa olarak ev ya da Sahifetül Medine, Medine sayfası olarak ya da Kitab-ı Nebi, Peygamberimizin yazdırdığı iş olarak bilinir. Son olarak kıymetli arkadaşlar bir resim var. Resme bakarak cümleler oluşturmamız isteniyor. Bakın. Yelbesul meliku tacan ve ridaen evyadan. Bakın Melik ne yapmış? Bir taç takmış ve beyaz bir ridası var. Üzerindeki elbisesi var. El melikü kebirun fissinni. Melik bakın belli zaten yaşça çok büyüktür diyebiliriz. Yeclisul melikü, melik oturuyor ala kürsiyi, kürsüde, sandalyede ve tahtehu seccadetun hamraun. Bakın kırmızı bir halı var diyor. Yucedu ala yeminihi ve şimalihi rişeten hadraen, yeşil. Bakın burada asael melikü atfalu minhu. Asası da kendisinden büyüktür şeklinde cümleler kurabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, kanalımızda daha önceki derslerimizin videolarının tamamını bulabilirsiniz. Ve diğer meslek derslerimizin tüm içeriklerini de bulabilirsiniz diyorum ve hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.